Biz daha önce hatırlarsanız geldik, bu konuda uyardık sizi. Doğru. Sizin burada böyle çok böyle hem görüntü kirliliği var hem de e, yani abartılı bir malzeme bırakmışsınız. Ayrıca güneşlendirme, rüzgara karşı da bıraktığınız şemsiye kaldırıma taşmış. Şimdi burada hem görüntü kirliliği var, flamalar ayrı, burada bir ocak bırakmışsınız. Bu ocak ne için orada?
Temizlik yapıyoruz hocam, şimdi sırayla temizlik başlıyoruz.
Şöyle bir bakalım. Temizlikten dolayı mı bunu bıraktınız buraya?
O boyanacak, komple boyanacak, değiştirilecek taşları falan.
Ya bu boyandığı zaman, tadilat olacağı zaman çıkarıp bu sütlerin de dışarıda muhafaza edilmesi, burada satılması, görsel olarak buraya bırakılması kesinlikle yasak. Buna müsaade etmiyoruz. Size zahmet bunları içeriye alın. Şu an resmi müdahale. Resmi müdahale. Gel buraya.